Sen bayağı kaptın bu işi ha. Şef.
Ha. Kariyer planımda bir değişiklik yapıp sana rakip bir yer açayım diyorum. Ne diyorsun?
Besle kargayı oysun gözünü diyoruz kardeşim benim.
Ben sana cerrahlık teklifleri geliyordur sanıyorum. Sen şef olmuşsun bayağı.
Nereden buldun beni? Tabii ki sen söyledin.
Ben sizi yalnız bırakayım. Siz biraz konuşun.
Gel gel. Gel bakalım. Ellerimle yaptım.
Sen mi yaptın?
Tabii ki de.
Çok güzel olmuş. Ne var bunun sosun içinde?
Aşkımı kattım diyelim.
İyi. Şımarma diye 9 veriyorum. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Hı. Buraya tadıma gelmedin herhalde.
İnsan halefine bir şeyler öğretmeden gitmez değil mi? Sorularım var sana.
Tamam. İçeride konuşalım.
Ay, yok yok. Sen ye yemeğini. Ben seni burada bekliyorum. Bekliyorum bekliyorum ben sen ye.
Ne oldu?
Ay, çok sıcakmış, çok sıcakmış. Yandım.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hiçbir şey de yok.
Dur, dur, dur. Tamam. İçeriden bir krem bulalım sana, gel.
Ya yok yok bir şey ama şimdi yıkarım geçer. Ne?
Olmaz öyle. Hadi yürü. Yürü. Ya çocuk gibisin Efsun ya. Niye bakmıyorsun arkana? Mutfak burası.
Şu çantamı al, dosyamı al. Şurada. Şu gece nöbetleri sayı olarak tutmuyor.
İptal edilenler olmuştur. Sisteme günlük giriş yaparsan görürsün.
Tamam, tamam. Şu depo sayımında hata var mı? Baksana. Ha! Yaşar, Yaşar gelmiş. Yaşar gelsene. Merhaba.
Efsuncuğum bu nasıl bir tesadüf?
Gel gel. Biz de ders çalışıyorduk.
Emirciğim.
Yaşar. Hayırdır? Sen niye geldin?
Vallahi. Yo yani çok da önemli aslında. Önemli de bir şey oldu. Onun için ben ciddi konuşmaya geldim.
Aa, önemli bir şeyse ben kalkayım gideyim.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Olur mu?
Yok kalkayım gideyim, kalkayım gideyim.
Hayır, hayır, hayır. İtiraz istemiyorum. Biz bir aileyiz. Öyle düşünelim.
Evet.
Şimdi her şey bu kadar yolunda giderken bir taraftan da sen bu ülkenin en yakışıklı, en karizmatik, aynı zamanda başarılı, kaliteli ve geleceği parlak bir estetik cerrahısın. Her şey bu kadar yolunda giderken bu çekip gitmek neden? Tıpkı benim evliliğim gibi. Her şey yolunda giderken bir anda laps diye geldi. Ayrılalım dedi. Bana diyor ayrılalım diye. Ha? Özelime girdi. Pardon, pardon. Ama sen bu şirkete emek verdin. Sen bu şirkete kanınla, terinle, ruhunla. Ama Diyorsun ki bana bir hafta uzaklaştırma verdiler, ben çekeyim gideyim. Oluyor mu be? Ha? Yani her şeyi böyle bir çizip atmak o kadar kolay mı yani? Şirketten ayrılmanı açıkçası istemiyorum. Kendi adıma konuşsam istemiyorum. Aranızda da bir problem varsa iki yetişkin olarak size çift terapisini uygun görüyorum. Karıma da söyledim, kabul etmedi. Dedi ki hipnoz olsa artık kâr etmez dedi yani. Artık biten bitmiş dedi. Giden gitmiş dedi.
Emir'cim açıkçası ben zaten eminim senin kliniğe geri döneceğine ama işte öyle ben kendim geldim. Hani oturmaya.
Hı.
Ay, sıkılıyorsundur belki dedim. Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Öyle. Yemek mi yesek, ne yapsak? Acıktın mı sen? Yemek yedin mi? Var mı menü falan? Yedin mi sen?
Ah yedim ben.
Ha. Ne yedin? İyi miydi?
Meteciğim? Seni hangi rüzgar attı buraya?
Mesai saatlerinde herkesin tek tek gelip Emir'le konuşması tesadüf değil gibi geldi bana. Ha?
<laughs> Bilmem.
Ben olmadığıma göre artık benim hastalar da sana geliyordur ha. İşin başından aşkındır.
Yoğunluk var biraz.
Var mı?
Var.
Güzel. Evet Mete.
Evet.
Mete.
Uğurlu neşterim. Sana veriyorum böyle anı olarak kalsın diye. Benden bir anı. O yüzden bu popo kaldırma operasyonlarında ben çok iyiyim ya. O işte onu bu neşterle yapıyorum. Uğru olduğuna inanıyorum. Ya tabii ki benim yetim de yadsınamaz ama bir uğru var bence.
Bu neşterin senin için ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum.
Evet.
Sağ ol Mete.
Evet.
Bir sonraki iş yerime benimle geleceğinden şüphen olmasın.
Anlaştın mı bir yerle?
Soğuk bir şey ısmarlayayım mı?
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Umut var mı sence? Bence de.
Kim yiyecek bunları?
Sen.
Ben.
Yani bunlardan birini yiyecek olsan hangisini seçerdin?
Çıtayı daha nereye çıkaracaksınız acaba?
Evet. Hadi seç birini. İşte bu. İşte bu. Emir Demirhan bu çünkü. Hiç beni şaşırtmadın.
Yani?
Yani sen bu kadar seçenek arasından ki ben şuna bayılıyorum biliyor musun? Haftada 3 gün yiyorum. Bu kadar seçenek arasından çileği seçtin. Bu ne demek?
Bu ne demek?
Sen içgüdüsel olarak en sağlıklı karara doğru yöneliyorsun.
Hı.
Şimdi iki kararımız var vermemiz gereken. Gitmek mi, kalmak mı?
Ben seni tabii ki yönlendirmek istemem ama bence en doğru kararı vereceksin. Kalmak burada duruyor diye düşünüyorum ben. Anlaştık değil mi? He?
Bir saattir konuşuyoruz. Ne meyve, sebze. Çok konuştun, çok konuştun. Önemsiz. Bir şey yok. Konuşuyoruz.
Emir'cim biz baş başa konuşsaydık keşke.
Ay yok yok, siz keyfinizi bozmayın. Ben şu pastayı almaya geldim de. Benim biraz kan şekerim düştü. Kan şekerim düşünce de ben çok sinirleniyorum. Buraya her an dağıtabilirim. O yüzden şeker dengesi önemli. Ben bunu alayım gideyim. Size kolay gelsin. Ay yani iyi sohbetler. Hoşça kalın, iyi günler.
Emir'cim sen neden kendinden fersah fersah geride, yetersiz, kapasitesiz insanların senin hayatını etkilemesine izin veriyorsun ki? Yani sen koskoca Emir Demirhan'sın. Tamam canım, şimdi sen bir karar aldın. Biz bunun arkasındayız. Zaten bu kliniğin kaybı olur.
Bak bugün duyduğum tek doğru söz bu.
Ya Emir'cim, bak sen ne karar alırsan ben senin arkandayım. Biliyorsun ben klinikte de aslında senin için varım. Bak bir tek ben de değil. Bütün ekip senin arkandan gelmeye hazırız. İstersen ben hemen konuşurum.
Sakın Gülden. Ben öyle bir şey istemiyorum. Benim amacım kliniği batırmak değil. Sakın.
Tamam. Ama şunu bil. Benim burada hep yanı başında olduğumu bil, bana yeter.
Sağ ol Gülden.
Fena çok.
Dediğim gibi sakın.
Su var.
Soğuk bir su ister misin? Boğazında kalmasın. Efsun Hanım'a benden bir soğuk su.
Ne yaptın şimdi?
Güven. Güven telkin et.
Konuşma.
Ekibi toplamak iyi hamle.
<laughs> Ama sen de işe yaramadı desene.
İşimle duygularımı karıştırmam demiştim. Neyse ben spora gidiyorum. İstersen seni de bırakayım geçerken. Ali Bıçakçı. Hala bitmeyen soruları var herhalde. Neyse ben gideyim. Sizin muhabbetiniz uzun sürer.
Ne arıyorsun ne? Ne?
Yeni yaptım.
Ah, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
<laughs>
Oturabilir miyim?
Aa, lütfen, lütfen otur. Daldım ben, kusura bakma.
Kolay gelsin. Tamam ya, üzme kendini. Sen elinden geleni yaptın. Hatta bence fazlasını yaptın.
Ama ne yaparsam yapayım işe yaramıyor. Ay, görmedin mi? Umurumda bile değil. Çekip gitti nasıl? Hiç umut yok bence.
Çünkü onu çözmesi gereken şey klinikle ilgili değil. Seninle ilgili de değil Efsun. Onun derdi kendiyle.
Ama ben bir şekilde olanlardan kendimi suçlu hissediyorum.
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yapma.
Ama yok, bir şekilde benim de payım var. Ama halbuki ben ona zarar verecek bir şey asla yapmam. Yani onun kariyerine zarar verecek bir şey yapmam. Sonuçta geçici de olsa aynı gemideyiz. Ona olan bana da olur yani onun hesabını.
Biliyorum. Sen insanlara zarar verebilecek biri değilsin zaten. <clears throat> Yani bak ben Emir'i çok iyi tanıyorum. O kariyerine çok önem veriyor.
Evet, biliyoruz onu.
Yani kimsenin de zarar vermesine izin vermez. Hatta ona zarar verebilecek tek şey yine kendi hırsıdır ha. Sen üzme yani kendini, olur mu?
Yani bir şekilde kararını tekrar düşünmesini sağlayabilsem. Ay ne taş kalpli senin arkadaşın ya.
Öyle.
Neler yaptık burada, ekip kendini yırttı. Tamam çok başarılı değillerdi. Evet, beceremediler. Ben onlara anlatmıştım, çalıştırmıştım derslerini ama yapamadılar. Ki böyle yapmayın demiştim, şöyle yapın demiştim ama yetenekleri bu kadarmış, olsun. Ama sonuçta uğraştılar. Yani insan sevildiğini, önemsendiğini hissedip karşılık vermez mi hiç? Yok, yok ama öküz. <laughs> Pardon. Sarp, sen Emir'i çok iyi tanıyorsun. Yok mu onun böyle yumuşak bir tarafı? He? Benim ikna edebileceğim. Söyle söyle hadi.
Yani bir şey var aslında.
Ne?
Eski Türk filmleri.
Eski Türk filmleri mi? Emir ve eski Türk filmleri.
Evet evet.
Aa, şaka yapıyorsun.
Yo vallahi öyle ya. Acayip seviyor ya. Pamuk gibi oluyor yani çocuk izlerken. Çok saçma.
Aa, ne alaka ya? Ah.
Aramızda kalsın ama, olur mu? Benden duymuş olma yani.
Sarp, teşekkür ederim. Çok iyisin.
Rica ederim.
Çok iyisin. Teşekkür ederim.
Nereye?
Çok sağ ol.
Efsun dosya...
Hayatımı kurtardın.
Aa.
Ne yapıyorsun?
Film gecesi yapıyorum, gelsene. Doktor Oya Aydoğan Kadir İnanır. İzlemiş miydin hiç?
En az 100 kere izlemişimdir.
İzle izle. 101 olsun. Nasıl?
Hmm.
Ya. Ya.
Sen bana filmle mesaj mı gönderiyorsun?
<laughs> Kim bilir? <laughs> Belki de.
Bu sahne de sana gelsin o zaman.
Bak bak nasıl doğru konuştu. Nasıl güzel konuştu ama. Kafa değişmedikçe hiçbir şey değişmez. Bizim klinikte de öyle. Önce kafaların değişmesi lazım. Hatta ilk önce senin kafanın değişmesi lazım. Bu nasıl olur? Daha bulamadım.
Bilmem. Daha önce kimse benim fikrimi değiştiremedi. Ben bakarım. Otur sen.
Misafirim geldi acaba?
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar efendim. Efsun Hanım'a gelmiştim.
Efsun'un müsait değil, ben alayım.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Kimmiş?
Evet, yanlış olmuş ya.
Hmm.
Yanlış çalmışlar.
Bak bak, bu sahneyi çok seviyorum. Bak nasıl iki meslektaş zor zamanlarda birbirlerine yardımcı oluyorlar.
Efsun? Ağlıyor musun sen? Ağlıyor musun sen?
Ben etkileniyorum öyle filmlerde. Üzülüyorum çok. Senin de gözlerin dolmuş.
Kimin? Saçmalama Efsun ya. <laughs> Ya saçmalama ya.
Dolmuş işte gözlerin. Ne olacak ya? Etkilenebilirsin. İnsansın sen, duygulanabilirsin yani. Etkilendin.
Şimdi anlıyorum. Şimdi çözdüm. Sarp söyledi değil mi? Sarp söyledi sana. Senin amacın benimle oturup baş başa film izlemek falan değil. Senin amacın beni duygulandırıp kliniğe tekrar geri döndürmek.
Dön. Evet dön, ne olacak? Dönsen ne olur yani? Ne bu inat?
Efsun, film bitti. İyi geceler.
Gidiyor musun yani böyle? He? Klinikten gittin, buradan da mı gidiyorsun böyle?
Aynen öyle gidiyorum.
Git. Git o zaman.
Geldim Efsun, geldim. Geldim Efsun.
<laughs>
Hı.
Bir misafirin falan yok değil mi?
Neden sordun?
Ay belli mi olur? Her an her yerden bir kız çıkabilir banyodan falan. Aman Allah korusun, bir daha travmatik bir olay yaşamak istemiyorum. Neyse. Mesai saati yaklaşıyor. Hadi bakalım hazırlan, gidiyoruz.
Ya Efsuncuğum, ben anlatamıyorum galiba sana. İstifa ettim ben. Gelmiyorum kliniğe.
Buydu değil mi?
Hı.
İstifanız reddedildi.
Ne reddi?
Sözleşmeni inceledim. Resmi olarak ihbar süresinden önce ayrılamazsın.
Hı. O zaman ben de ücretsiz izne ayrılıyorum. Oradan düşersin.
Bunu söyleyeceğini tahmin etmiştim. Bak dikkatini çekerim, seni tanımaya başlıyorum. Senden önce adımlarını hesap edebiliyorum artık.
Hı. Bravo sana.
İzinler çıksa bile geri 2 haftan kalıyor. Yani 2 hafta daha kliniğe gelmek zorundasın. Hadi bakalım. Bir saat sonra bekliyorum seni.
Oh. Bela. Bela ya. Başımın belası. Efsun. Hoş geldin. Otursana ya. Otur otur.
Emir niye böyle yapıyorsun? Niye kabul etmiyorsun hastalarını?
Ediyorum. Muayene için gelenleri kabul ediyorum. Ameliyat için gelenleri etmiyorum.
Sebep?
Çünkü 2 hafta sonra burada olmayacağım. Henüz anlaşabildiğim bir yer de yok. O yüzden ameliyat tarihi veremiyorum.
Peki 2 hafta içinde yapacağın ameliyatlar, onlar ne oluyor?
Onları da iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü takdir edersin ki ameliyat sonrası kontrol de ameliyat kadar önemli. Şimdi kontrolleri nasıl yapacağım, nerede yapacağım, nasıl olacak yani mümkün değil.
Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Geldim buradayım ama çalışmayacağım diyorsun. Emir Demirhan'dan çok zekice bir hamle daha.
Hamle değil. Hamle değil. İş alaka. Kliniğe gelmek zorundasın dedin, geldim. Gerisi seni ilgilendirir.
Bu yaptığın rövanş olacak biliyorsun değil mi?
Senden daha azını beklemiyorum. Dediğim gibi mücadeleyi severim. Hele seninle daha bir tatlı oluyor. Ciao.
Efsun?
Oo.
Hayırdır oğlum, ne bu koşuşturma? Acil bir vaka falan mı var diyeceğim ama öyle olsa sen burada oturmazdın herhalde.
Siz gelmeyeli buralar çok değişti Sarp Bey. Asıl sen gelmezdin buralara, hayırdır?
Ne alakası var oğlum? Dosyaları unutmuşsunuz, onları getirdim.
Dosyalar.
Efsun'a verecektim ama fırtına gibi geçti yanımdan.
Efsun bir süre out of order kardeşim.
Nasıl?
Beni kliniğe zorla getirmeye kalkarsa olacağı bu. Görsün bakalım Emir Demirhan'a emrivaki yapmak nasılmış.
Oğlum sen abartmıyor musun? Ha? Görmüyor musun? Kız sen kliniğe geri dön diye çırpınıyor işte.
Sen nereden biliyorsun çırpındığını?
Bilmiyorum, tahmin ediyorum. Öyledir yani.
Eski Türk filmi tüyosunu sen verdin değil mi?
<laughs> Ya detayları bırak. Geniş resme bak. Bütün ekip çırpınıyor senin için. Sen oralı bile olmuyorsun. Efsun desen hiç ait olmadığı bir yere gelmiş, tutunmaya çalışıyor. Yazık değil mi? Bak beni sinirlendirme ha. Tamam. Belki bana düşmez. Ama sen böyle yaparak ekiptekileri ve Efsun'u cezalandırıyorsun.
Sen benim derdimin kimin olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Biliyorum oğlum ama ben biliyorum. Yani senin babandan alacağın intikamın ucu sürekli Efsun'a dokunuyor. Olur mu hiç öyle? Bak Pervin Hanım gelmiş çökmüş baş köşeye.
Pervin Hanım mı gelmiş?
Evet, Binnur söyledi. Efsun perişan olmuş ya.
Canan, Pervin Hanım gelmiş. Niye haber vermiyorsun?
Ben siz biliyorsunuzdur diye düşündüm ama. Bu arada botoks firmasından aradılar. Yarın için önemli bir toplantı isterler ama herhalde artık onu da Efsun Hanım'a yönlendirmem gerekecek. Aynı şekilde geçen haftanın raporlarını da hazırlattım. Onu da kendisine gönderiyorum. Tabii bir de yarının randevuları var. Onları ne yapalım, iptal mi edelim?
Efsun nerede?
Efsun Hanım sanırım terasa doğru yürüyordu.
Toplantıyı 11'e al. Randevuları da iptal etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.